Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Güldağ, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle keçi peyniri yapacağız. Nasıl yapılır, nasıl yapıyoruz. Keçilerden doğal süt sağarak salamur yapıyoruz. Kuru yapıyoruz. Kuru tulum diyoruz arkadaşlar. Kuru burada kuru diyoruz. Siz orada tulum diyorsunuz. Burada kuru diye geçiyor. Taşa bastırıyoruz. Tabi onları göstereyim arkadaşlar. Şimdi ama kör duman var. Yukarı çıktık. Yağışlardan sonra sabah vakti davarı derin bir kandak buldum. Şöyle yerlere kandak derler bakın. Taşlı bizim burada kandak çok. Gütmesi kolay oluyor. Öne durdum, sürdüm davarı. Taştan çıkamıyor. Ama şuralar öylece sis. Bayağı kör duman var. Sis hani tam kurt havası. Kurtlar iyi gezer bu havada, sever. Kurt dumanlı günü sever diye boşuna dememişler. Kurt çok. Enikler bende yine. Enikleri ben getirdim. Güvenilir yerden az alacaksınız arkadaşlar peyniri. Güvendiğiniz yerden görüp yapanlar böyle. Güvenmediğiniz yerlerden almanızı tercih etmiyorum ben. Güvenilir yerlerden böyle yapıp gördüğünüz, tanıdığınız, temiz yerlerden peynir, süt ürünleri dikkatli ürün, yoğurt ürünleri böyle dikkatli yenilecek şeylerden, hani katkı şeyi çok katılan tereyağı, bunlar katkı çok katıyorlar şimdi, hilesi şeyi çok. Güvenilir yerlerden, temiz yerlerden almanızı tercih ediyorum ben şu an sizlere. Güvendiğiniz yerlerden alın hani ben de alın diye bir şey yok hani, ben güvenilir yerden alacaksınız. Temiz yerden görüp nasıl yaptıklarını bildiğiniz, tanıdığınız öyle yerden almanızı tercih ediyorum ben şimdi size. Ben yapıyorum. Gösterdiğim, birazdan gösterdiğim gibi yaptığım şekilde aynı şekil o şekil yapıyorum hani ben. Sıkıntı olmaz benim şeyimde. Bilenler biliyor zaten. Hadi var şöyle öte doğru da var bir kişileyelim. Az ayaklasın yoksa bu burada kafayı dikti duracak. Lıkı koşacak olmazsa bu. Lıkı koşsun bakan, yoksa yayılmayacak. Bunu bögedik buraya ama aşağılar yayılıyordu. Şuralar yayılmıyor pek. İnekler bayağı bir şeyler dolandırdı ama niye koştular bilmiyorum arkadaşlar. Az şöyle ya tavşan kokusundan gittiler. Dişi yalak olma. Şşt. Yürü malın başına. Yürü. Allah, güneş çıkacak herhalde. Bulutlar silecek mi? Şurası sis. Güneş çıkacak gibi az. Azıcık bir şey oldu. Davar da az çiğli oldu. Otlar böyle ıslak. Yayılmıyor. Çıt çıt çıt. Yaysın diye bakıyorum ama yayılmıyor. Aşağılar yayılıyor. Bakın aşağı çukurlar yayılıyor arkadaşlar.
Nasıl amma baksanıza kandak, koca bir kandak. Burada kar tükenmiş, kar vardı, yukarılarda var. Güneş yüzünü gösteriyor. Doğal kekiklerden, doğal otlardan peynir yapacağız arkadaşlar. Bugün davarlar yiyor ya. Bakın şunlar kekik. Dağ keki. Bizim buranın adı Keklicek Yaylası. Kekik de çoğu olduğu için öyle hani. Şunlar hep kekik bakın. Şunlar. Taşlarda çok kekik var. Arılar bal yapıyor çiçeğinden. Davarlar süt yapıyor. Görüyorsunuz dumanı. Azıcık da yükseğe çıkın sır. Sıyrılacak ama bu gidişle. Güneş bayağı çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar salamur yapıyoruz. Basma şey. Kendim yapıyorum. Kendim sağıyorum. Size de göstereceğim nasıl yapılır, nasıl şey var. Ufak tefek para kazanmaya çalışıyoruz. Biz de ekmeğimizi çıkarmaya çalışıyoruz. Peynirden şeyden. İsteyenleri de yollayacağız artık. Kurudur, salamurdur. Buraya gelen giden olursa hem misafir olurlar hem buradan daha iyi olur. Kargo ile yollamaya çalışacağım. Yolluyoruz da az kargoyla sıkıntı oluyor geç kaldı mı. Bir şey olmadı şimdiye kadar da belli olmaz. Hani bu taraflarda yakın olanlar gelip alabilir evden. Güvenli. Hem arkadaşlar güvenilir yerden alacaksınız peyniri. Yayılmadı, yayılmadı. Şimdi eve inecek arkadaşlar, karanlık yiyor. Karanlık yumuşak bulunsun. Sıyırıyorlar. Baksanıza yarın yemezler bunu da. Güneş çıktı mı dikenleri kurur, şimdi ıslandı. Yumuşacık oluyor dikenleri. Bir de bu vakitlerden evde olurdum. Şimdi gitmiyor bakın. Yayılıyor. Karanlık yesin artık. Çiğle yayılmadı. Çiğ oldu mu yayılmaz hayvanlar dağda. Islak otu pek yemezler. İlle biraz çekecek. Mecbur kalırsa yerler. Aç olursa. Şu geçi var ha, şu geçi. Kurbana çıkaracaksın onu. Hiç mala girmiyor. Bakın malın 30-40 metre önüne gidiyor. Şşt! Şelek boynuzlu seni. Mala girmiyor. Malda beldiriyor. Canavara kapacak. Bak şu. Hemen hayatta malın içine girdiğini bilmiyorum ya. Yeni gelen geçilerden. Çok kenarda gidiyor arkadaşlar. Kenarda giden iyi olmaz. Sürüden kapanı kurt kapar derler ha. Sürüden çıkanı kurt kapar derler. O hesaba dönecek o da. Bir zaman bir yere kapacak onu. Kapmadan kurban gelse de bir kessin. Çıt. Yoksa kapacak. Hiç girmiyor. Kendi başına hiç malla alakası yok geçinin. Öyle geçi daha yeni görüyorum ya. Mala girmiyor.
Yemlerini yiyorlar arkadaşlar. Yemlerini verdim. Bakın güzel azmanlar var isteyenlere. Yazmış azman, kısır geçi, çebiç, her şeyden var. Bakın şunlar kısır. Belleri nasıl? Şu kısır. Bunlar kısır geçilerle hiç yani yürülmemiş, oğlak olmamış. Bu da kısır. Bunlar kısır diye geçer. Oğlak yapmamış. Bakın güzel kısır geçiler var. O da kısır. Şu da kısır. O satıldı ama. Erkekler bunlar. Boynuzları kalın kalın bak. Geçininki nazik. Geçininkiler nazik bakın. Şu da bak. Bu da dişi. Bu yazmış ama. Şu alaşeyi de yazmış. Yarı yarıya hemen hemen arkadaşlar. Erkekler bunlar. Şşt, çıkma. Erkekler bakın sakar. Dik boynuzlu. Bu kısır. Bu büyük kısırlardan 35 kiloyla gelir. Bunlar azman. Bunlar taze bak şu. Şu kısır geçi. İmallar var. Adres belli. İsteyenlere yardımcı oluruz. Keçileri sağdım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Buradan da sağdım. Çoğunu bura ayırıyorum. Kaçamıyorlar çünkü burada. Takır takır sağıyoruz. Yarısı dışarıda, yarısı burada, yarısı burada. Kurbanlık öteye kalıyor. Şuradan ötesi beylik böyle. Şu öte kurbanlığa ait öteler. Oralar kurbanlığa ait. Sütümüzü süzdük arkadaşlar temiz halde. Şimdi buna maya atacağız. Peynir mayası, başka bir şey yok. 10 kiloya bir çay kaşığıyla. Burada 3 çay kaşığıyla var. 2,5-3 çay. Büyük kofada sağdım arkadaşlar. Büyük kofa 20'lik. Bunu karıştıracağız.
Süzgece hiçbir şey takılmıyor bak. Takılsa buna takılır. Bunu örteceğiz şimdi arkadaşlar. Karıştıktan sonra bir saat bekleyecek. Bir saat üyünecek. Peynir olacak şimdi süt. Bir saat sonra bakacağız. Evet arkadaşlar, bu dünkü yaptığım peynir. Bunu salamur, bunu bidona koyacağız. Üstüne de peynir suyu dökeceğiz. Biraz da peynir olacak. Onu süzeceğiz. 2-3 saat taşın altında böyle yuvarlanacak, bıçakla keseceğiz. Birazdan göstereceğim onları size. Şimdi bunu bidona koyuyoruz. Semsert kaldı, tuzu yedi bakın, kaya gibi. Bakın. Parçalanmıyor. Bakın hiç parçalanma derdi yok. Bunu akşamdan suya koyuyorsunuz. Bu yumuşacık tuzunu çıkarıyor içinde. Tuz koruyor bunu. İçindeki mikrobu da kırıyor hem bir yandan. Varsa bile. Yoktur da. Hani sağlık için daha faydalı oluyor. Bembeyaz keçi peyniri. İneğinki sarı olur. Hile yapanlar da belli olur. Ha. İneğinki sarı, keçininki beyaz böyle. Burada mantarı dartıyoruz. Tepsinin üstüne koyuyoruz. İlk önce birazdan göstereyim. Peynirimiz oldu arkadaşlar. Şimdi bakın. Şuradan 4 çarpı yapacağız. Ortadan sular bir çıksın, sarı suyu. Bakın sular çıkıyor oradan. Peynir işte bu. Yoğurt gibi maşallah. Böyle işte bunu süzeceğiz şimdi, suyunu çıkaracağız. Kesede süzdükten sonra peynir olacak bu. Peynir de böyle kalıp şeklinde tortup duracak. Dilimleyeceğiz onu ondan sonra. Sabun gibi. Bakın suyunu al çıkıyor. İşte arkadaşlar suyunu al çıkıyor bakın. Sarı suyu. Bakın şıpır şıpır her yandan akıyor. Bakın şöyle kaldıracağım. Eserip gidecek şimdi peynir. Ondan sonra yapışacak birbirine iyice. Sımsıkı üstüne taş koyacağım. Ama suyunu iyice akıtması lazım.
Çıkan peynire bakın arkadaşlar. <clears throat> İyileyen su, tıkacık peynir. O kadar sütten bu kadar peynir duruyor işte. Ortalama 3 kilo 4 kilo. Daha suyu çıkacak. Şimdi taşın altına koyacağım. Tor top çıkacak. Birbirine yapışacak. Suyunu görüyorsunuz. Hiçbir tane bir şey yok hani. Ondan sonra dilimleyip tuzlayacağız. Sütün hepsinden peynir olmaz. %80'i su. Hiç akmıyor bak artık. Bitti. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Bayağı geciktik. Bu bizim işte peynir tabağımız. Bu da peyniri koyduğumuz günlük durmuyor. Bu da tuzumuz. Bu peynirimiz arkadaşlar bugünkü keçilerden sağlığımız. Bakın görüyor musunuz? Taş gibi maşallah demeyi unutmayın. Şimdi bunu bıçaklarımızla beleceğiz. Bakın nasıl. Bıçak kesmiyor maşallah maşallah. Yağlı olduğu için bunu tuzlayıp bir gün bekleyecek. İçinde ne varsa suyu iyice çıkacak. Su kalmayacak anlayacağınız. Bir elimle kamerayı tutuyorum. Az zor oluyor ama olsun bakayım. Bu an yumuşak bakın bu şu an. Yumuşak. Bu sertleşecek. Şura tuzumuzu şöyle içinde elimle atıyordum normalde ikisiyle de. Şimdi bunu tuzlandı. Bu tuzunu emecek içine. Semsert kalacak. Hem suyu çıkacak. Ondan sonra dartıya vereceğim. Kaç kilo geliyor? Ona göre dartacağız arkadaşlar.
Peynirlerimiz böyle. Peynir tabağımız, kazanımız. İçinde günlük peynirdir yani. Boş kalmıyor. Şimdi ikisine bir sereceğim bunları. Hadi arkadaşlar, ben bunları tuzlayayım. Aynı bu şekil. Ondan sonra akşam oldu. Köpeklerimizi doyurup yatacağız sabah. 4'te ayaktayız. Bakın baklava gibi dilimliyorum. Hakiki keçi peyniri. Yağlı, tam yağlı salamur. Beyaz peynir, salamur. Haydi iyi akşamlar cümleten.